Şok yeni malzemeler getirmiş. Şöyle kral şeker resim defterleri 20 lira. A5 boyutunda 40 yaprak 9.90. Şunların fiyatları yok. Spreyli defter 44.95. Beslenme çantası lisanslı 110 lira. Şöyle tuval boyamalar 84,5. Dörtlü oyun hamuru 49.95. Lisanslı çanta 350. Şöyle lastikli not defteri 60 lira. Üçlü sticker yapıştırıcı 20 lira. Jumbo keçeli kalemler Lektör'ün markasından 52.95. Eva düz kağıtlar 35. Mantar pano 90. Resim defterleri girmiş ama hala fiyat güncel değil herhalde. Yapıştırılmamış. Renkli lastik 50.
Bak.
Aras gel. Aras gel elleme. Aras koy yerine. Aras yerine. Gidiyor zaman yana
Koş.
Benim nefes bitmiş.